Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk.
Ben Mert.
Bugün Baran'a kışkırtma yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Baran'ı habersiz olarak kışkırtma yapacağız. Selçukların çatıda. Şimdi markete gidiyoruz.
Ellerini bağlayacağız kelepçelerle.
Kepçe aldık.
Ondan sonra ağdayı basacağız Baran'a kardeşim.
<laughs>
Çok özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım. <laughs>
Aynen. Şimdi markete gideceğiz. Ağda alacağız. Ondan sonra da Baran şu an evinde herhalde. Onu da çağıracağız işte. Arayıp işte Selçuk'a ya da bir video için çağıracağız onu. Sonra orada onu kıstıracağız, yakalayacağız. Bir şeyler yapacağız işte.
Videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Mert.
Merhaba, ben Emre.
Bugün Baran'a kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar. Onu video çekeceğiz diye çağıracağız çatıya. Şu an bizim çatıdayız. Çağıracağız. Ve onu kelepçelerle bağlayıp ağda yapacağız arkadaşlar. Sabahtandır ağda arıyoruz, kelepçe arıyoruz. Yeni bitmişti arkadaşlar. Şimdi Baran'ı arayacağız.
Şimdi bulduk. Şimdi Baran'ı arayacağız arkadaşlar.
Evet. Ara Baran'ı. Baran kanka, buna mecburum, kusura bakma.
Seni çıkarmıyoruz. Baran arıyor. Alo Baran. Neredesin? Kanka video çekeceğiz, hadi gel. Seni bekliyoruz.
Kanka hadi ya oğlum, geç oldu biraz ya.
Tamam hızlı gel oğlum. Biz çatıdayız. Hava sıcak oğlum. Çok piştik yani burada.
Tamam kanka, hadi hızlı ol.
Tamam hadi hızlı gel. Hadi.
Sen geldin. Şu an üzerine yatsın direkt. Baran buna mecburum kardeşim.
Öleceksin oğlum.
Kusura bakma.
<laughs> Bir orada var.
Tamam.
Sen baksana. Şurada. Tamam.
Ay gelmez ya.
Geliyor geliyor.
Geldi geldi, kapısız geldi.
Kapı kapan. Geliyor geliyor.
Kapısı gel.
Kanki.
Oğlum neredesin ya?
Neredesin oğlum ya?
Mahalledeydim.
Geldi mi lan? Ne oğlum ama saat kaç oldu?
Ne yapıyorsun? Kaç saattir neredesin?
Saat.
Çocuklarla geliyor.
Ne oğlum, video atacağız. Hafta sonu olmuş oğlum.
Saat kaç oldu anasını satayım ya?
Ayakkabıma bastın, ayakkabıma.
Yandık burada.
Ne yapıyorsun?
Güzel sen ne çekeceğiz?
Ne yapalım işte, gel sabah gelsen plan yapacaktık.
He?
Plan yapacaktık gelsek sabah. Geç oldu, saat kaç oldu abi bu saatte geliyorsun?
Bilmiyorum. Yarram dün spora gittik.
Etme.
<laughs> Ne sabah gitti bana sabah saat, sen sabah kalk demedin mi bana?
Biz gitmiyoruz spora.
Kaçta aradık biz seni? Ne?
Vallahi abi.
Saat kaç oldu anasını satayım?
Bak kaçta aradık kardeşim?
Saat kaç olmuş? Görüyor musun? Saat 2 olmuş. Adam daha yeni geliyor.
Neredeydin?
Uyudum biraz sonra mahalleye indim, top oynadım.
Göbeğe bak.
Kahvaltı yapmadım daha ama. Yemek var mı?
Ölmezsin, ölmezsin lan kanka.
Ne yemek oğlum, inaç yersin.
Biraz sonra veririz.
Ben daha demin yedim.
Video çekelim biraz sonra veririz.
Aç değilim ben ya.
Ne çekeceğiz?
Çekeriz kanka. Bak bakalım bir tane izleriz buradan.
Ay kaç kilosun adını avradım. Oğlum amınıza koyacağım sizin var ya. Aa!
Hadi hadi hadi.
Acıyor.
Hadi hadi. Aldın mı?
Aa! Aa acıyor acıyor Selçuk acıyor vallahi lan oğlum.
Oğlum ayağına atamıyor.
Ya.
Dur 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 dur.
Ya uşak seni sabah aradık oğlum.
Lan dur dur dur. Dur dur dur.
Lan amınıza koyacağım hepinizin anasını sikeceğim.
Dur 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 bak.
Emre senin de amına koyayım.
Getir getir getir. Tamam benim suçum yok kardeşim.
Ya lan oğlum acıyor lan. Lan. Ya. Aha getir pantolon getir lan.
Ay sağlam tut oğlum biraz.
Aa kolum acıyor.
Benim suçum yok kardeşim. Hangi ikisini birlikte var?
Kolum acıyor.
Ben masumum.
Aa.
Oğlum ayakları yetmiyor ki ayının amına kocaman.
Lan acıyor.
Kanka ikisini birleştirin ver ben. Sen tut.
Lan acıyor acıyor.
Ver kelepçe ver.
Sizin hepinizin amınıza koyacağım.
Kelepçe ver kelepçe.
Allah belamı versin. Aa acıyor lan kolum acıyor.
Emre kelepçe ver.
Vallahi kolum acıyor.
Hepsini ver hepsini.
Kelepçenizin anası.
Baran oğlum yapacak bir şey yok kanka. Katlanmak zorundasın.
Ya oğlum ya.
Kardeşim kusura bakma.
Ya.
Getir getir getir.
Tut tut.
Oğlum vallahi acıyor lan. Şerefsizim acıyor.
Lan terledim oğlum ha.
Yemin ederim acıyor.
Bize ne kanka?
Ya.
Bize umurumda mı?
Ya. Lan lan lan.
Kanka onu da oraya sık.
Dur dur dur. Ver öbürünü de ver.
Sık sık.
Lan ne sık sık ne sık acıyor. Belanı versin acıyor. Yemin ederim.
Ver ver.
Canım acıyor.
Ver biraz şunu.
Lan canım acıyor.
Ver hadi ver.
Lan oğlum can. Emre senin de amına koyacağım.
Nerede?
Ver Emre hadi.
Ulan Allah belanızı versin lan. Yemin ederim ki versin lan.
Tak tak tak.
Tişörtümü yırttın lan.
Bir tane daha lazım var mı?
Kanka bekle, sende yok mu?
Ya hala bir tane diyor ya.
Sende yok mu?
Var mı var mı?
Ya o...
Yok başka.
Sende var mı?
Yok.
Nasıl yok oğlum, bir sürü aldık.
Aa lan bastırma acıyor.
Çantaya bak çantaya bak. Ha? Amına koyayım terledim.
Sıkı bağladın açamazsın, sıkı bağladın. Camış gibi sallanıyorsun.
Baran. Kardeşim kusura bakma.
Ben masumum kardeş.
Sizin ben babanızı sikeyim. Siz evlat mısınız, kardeş misiniz amına koyayım ya?
Sık sık ama onu sık yap.
Lan acıyor lan, onu sikim kangren olacağım.
Şimdi buradan çıkmaz.
Yemin ederim ki kangren olacağım.
Baran!
<laughs> Ya.
Baran!
Amına koyayım.
Nerede? Dur! Dur! Nerede fiş nerede? Dur.
Sıkı bağladın mı Mert? Mert sıkı bağladın mı burayı?
Bak güzel kardeşim.
Aldım aldım orası tamam.
Allah belanı versin.
Dur.
Ayı senin anın.
Baran konuş şerefsiz.
Konuş.
Kahpe. Hayır dur dur.
Hadi.
Dur bekle.
Kanka buna elektrik versin.
Lan terledim.
Baran seversin.
Of.
He? Seversin.
Vallahi terledim lan.
Tut tut tut.
Allah rızası için yapmayın. Allah rızası için diyorum.
Güzel kardeşim.
Allah rızası için diyorum.
Kaçırdık. Isıtmaya başla.
Emre ya kanka. Ayı.
Isıtmaya başla.
Oğlum vallahi yapmayın ya ayı.
Gel.
Kardeşim yapacak bir şey yok.
Allah rızası için diyorum lan. Oğlum.
Ben de seni seviyorum.
Gel. Ne diyorsun Baran?
Oğlum ya ayı çek.
Kanka fazla yok, fazla yanmaz.
Önü sikeceğim sizi. Ya oğlum bak acıyor vallahi acıyor canımı.
Baran.
Ya Selçuk yapma ya. Ya.
Evet.
Ananı sikeyim.
Abi yapma.
Baran.
Baran.
Oo. Ah. Baran
Kanka Allah rızası için yapmayın.
<laughs> Isıt ısıt ısıt.
nasıl kullanacağımı bilmiyorum kanka.
Allah rızası için. Allah rızası.
Gel ben biliyorum gel. Isıt kanka böyle ellerini.
Kurunun köpeğini. Ayı.
Açmıyoruz bir şey.
Hayır açmıyoruz. Önce ısıt. Şşş, çek al.
Vallahi mı?
Ne yapıyoruz?
Kanka lütfen.
Gel ısıtacağım lütfen.
Ya vallahi
Açıyoruz mu?
Ya dur dur amına koyayım.
Açıyor. Açıyor.
Açmıyoruz önce ısıt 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 önce.
Aha bak.
Ya kanka lütfen.
Bak burada diyor bak ısıt diyor önce.
Emre kanka Allah rızası için çöz lan. Allah rızası için.
Baran bu ne? Bir dakika dur bir
Yapacak bir şey yok.
Ayı çöz lan ayı.
dakika dur.
Ayı çöz.
Bir dakika dur bir şey yap.
Kanka bak bir bok bilmiyorsunuz vallahi başıma iş çıkartacaksınız lan. Kanka.
Oo Baran bir sürü var ha.
Kanka vallahi başıma iş çıkartacaksınız.
Bir sürü bayağı ısıt ha.
Ha bunlar ne?
Bilmiyorum işte dur bakayım burada bir şey yok.
Kanka ya vallahi bilmedim ya. Gidin saçımı kesin bir şey yapın.
Ha, en sonunda temizleyeceğiz.
Kanka lütfen ya.
Ha?
Ya
Emre?
Kanka bacağıma yapın.
Bana kardeşim yapacak bir şey yok. Harbi diyorum.
Bacağıma yapın.
ben ilk defa katılıyorum, masumum.
Yok.
Ya lütfen.
Açıyorum ben bana.
Ama ben...
Açma açma iyice ısıtsın kanka. Yapışmıyor sonra.
Bana sabırsızlanıyorum.
Kanka bak parmağım daha yeni iyileşti lan. Allah rızası için lan.
Parmağına yapıyorsun kardeşim.
Kahpe.
Selçuk vallahi sen.
Sen biz seni sabah kaç aradık gelmedin video çekemeyecektik kanka, yapacak bir şey yok.
3 saat oldu lan biz seni bekleyeli.
Ha aklımıza da mı geldi? Sen niye Fatih'e gidiyorsun Selçuk'a kışkırtma çekelim diye?
Ha kahpe ben hain yapıyorum.
Ha?
Oğlum benim kardeşim.
Ama ben size bir şey diyeyim mi?
İkimize.
Hain misin?
Amınıza koyacağım sizin bak Allah belamı versin.
Hain misin?
Fatih'e
Emre senin de amına koyacağım bak kanka. Ya abi lütfen ya.
Ayak.
Ya abi.
Konuşma lan.
Fatih arıyor Selçuk'a kışkırtma yapalım diyor. Ulan sen kimsin?
Ayak sağlam mı?
Sen bekle bekle.
Sağlam sağlam her yeri.
Var her yerinde kullan, her yerinde açıyorum seni şimdi.
Lan bacaklarını mı yapsan?
Açıyorum ben.
Kanka açma.
Ne tarafı kanka?
Aa!
İki tarafı da.
Ne iki tarafı oğlum?
İki tarafı da. Dur bakayım.
Kanka hayır hayır.
Dur burada ne yazıyor?
Okuyun valla bak. İnternetten bir şey yapmayın lütfen ya.
İkisini yapıştır diyor. Dur bakayım.
Valla.
Ne diyor?
Bir elinde sıcak, bir elinde eğersiz.
Tamam tamam ikisini yapıştır diyor.
Valla.
Oğlum ya lütfen bakın yemin ederim ki yapmayın Allah rızası için kanka lütfen çözün.
Oba.
Neşet'e gidelim saçımı kesin.
Bak çok güzel kokuyor. Bak sen hiç kokunu al.
Ya yapma suratımı
Görüyor musun?
Of Baran.
yapıştıracağım. Kanka.
Oo.
Aa!
Kanka şuradan başla bir.
Selçuk ananı sikerim.
Hadi.
Selçuk hayır hayır Allah!
Oo. Yapıştı mı? <laughs> Öbürünü de yapıştır.
Dur dur bekle bekle. Ha iki birini
Dur dur dur.
Kanka oradan niye yapıştın?
çekelim de bekle.
Çekmeyelim hepsini aynı anda yapıştıralım.
Kanka Allah rızası için.
Dur
Dur dur.
Hayır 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 hayır.
dur.
Hayır. Hayır. Aa! Aa!
Aa! Of.
Gel gel gel.
Aa!
Of.
Ananı.
Baran.
Ay.
Hayır hayır hayır. Aa, hayır. Hayır bak kanka yanlış ya.
Aa!
Yanlış yere çekersin vallahi canım acıyor. Allah belanı versin canım acıyor.
Kanka bir tarafa çek.
Yemin ederim ki canım acıyor. Yanıyor yanıyor.
<laughs> No.
Kanka aa! Oraya yapıştım oraya yapıştım.
Bana.
Vallahi kanka orası döş vallahi ince deri. Allah rızası için.
Dur.
Tamam dur.
Onun için Baran.
Kanka hayır orayı çekmeyin. Vallahi yıkarım.
Sen çekersin burayı.
Hayır hayır hayır.
Aa.
<laughs> Onun sikeyim.
Sakin ol. Sakin ol.
Baran. <laughs>
Bana sakin ol.
Allah rızası için yapmayın.
Aç kamera
Dur.
Hayır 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 hayır.
önüne açıl da bir.
Su getirin su getirin.
1,
Hadi.
Ay Allah hayır hayır.
2.
Çek.
Hayır.
Kanka! Ooo şuna bak.
Tamam bekleyin biraz.
İşte abi bana abi bekle.
Biraz.
Kameradan çıktı. Şu kamerayı bir çeksin şunu ya. Tamam bunu sana bırakıyorum şerefi.
Kanka ama sizin ananızı sikeceğim ben.
Of Baran. Lan daha kaç tane var?
Kanka ortası boş kaldı ama ortası.
Sizin ananızı sikeceğim ben.
Dur oğlum baksana şuraya.
Ha orası şerit gibi oldu, düz çıkıyor.
Emre senin de amına koyacağım. Orospu çocuk.
Kanka ama ortası boş kaldı şimdi olmaz ki.
Bak kolum acıyor.
Hadi bak seni hiç haberim ha.
Bu planın bir parçasıydı. Sen Fatih demişsin ki Selçuk'a kışkırtma yapalım. Ulan sen kimsin kahpe? He?
Senin ananı sikeceğim ben.
Bizim kardeşlerimiz bizi satar mı?
Senin ananı sikeceğim ben.
Gel şeref sana Fatih.
Sen var ya hiç merak etme.
Fatih gel bu şeref sana bırakıyorum gel.
Hiç merak etmeyin.
İyiyim böyle.
Baksana şuna Fatih.
Hepinizin teker teker amına koyacağım.
Ya bari bak bak.
Senin de ananı sikeceğim Fatih.
Ne diyorsun sen lan?
No.
Mal ben hiçbir şeyden haberim yok.
Bak ortaya. Azıcık aşağı yap.
Oo.
Niye vuruyorsun oğlum?
Oo, Fatih gerçek kardeşim. Gel bu zevki sana bırakıyorum.
Fatih lan yapma kanka.
Lan.
Vallahi yeter bu kadar.
Dur.
Çocuklaşmayın ya. Ya vallahi şaka.
Lan şuraya yap şuraya bak.
Oğlum ne oldu?
Bak orası Amına koyayım tükürme.
Oğlum nasıl bağladınız lan çocuğu?
Bana Fatih.
Ananı sikeceğim. Aa! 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 Aa!
Bana bunu.
Yandım yandım anam yandım.
Bana.
Yandım yandım anam yandım. Ananı sikeyim yanıyorum. Vallahi yanıyorum bir dakika.
Bunları Baran'a bırakalım bence.
Lan yanıyorum lan tarih oldu lan tarih oldu yanıyorum.
Ver azıcık.
Lan yanıyorum lan yanıyorum. Sil sil.
Siz bunu nasıl?
Acımıyor lan acımıyor.
Kahve.
Acımıyor amına.
Acımıyor ha.
Aa! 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 Ananı sikeceğim dedim ben.
Koltuk altına da yapın amına koyayım.
Dur.
Oğlum bunlar...
Senin ananı sikeceğim.
Lan ben haberim yok geri zekalı.
Fatih, gerçek Fatih.
Dur.
Daha oğlum çözün lan.
Kanka vallahi acıyor. Vallahi acıyor.
Ayıp lan ayıp lan.
Dur lan dur çivi çekme onu.
Kanka orası çok acır. Şerefsiz evladım orası çok acır. Anlamı. Lan acıyor. Ananı sikeyim Selçuk. Yemin ederim Kur'an evliya çarpsın ölüyorum. Anasını sikeyim ölüyorum. Yemin ederim ki ölüyorum.
Baran.
<laughs>
Baran. Acıyor mu koçum?
Acıyor. Acıyor kanka. Vallahi ölüyorum. Ananı sikeyim ölüyorum.
Oo, kanka kanıyor lan kanıyor.
Ananısını sikeyim ölüyorum.
Kanıyor lan.
Vallahi ölüyorum. Orospu çocuğum ölüyorum. Yemin ederim ölüyorum. Su getir. Kanka orayı çekme.
Dur.
Vallahi çekme.
Oğlum bu kadar acıyor mu lan?
Ya Fatih sus bir ya.
Baran kaç ya pis kaldı ya.
Ya yapma kanka orası çok acır. Yemin ederim ki yeter bu kadar ya.
Kanka buralar şimdi oldu oralar oldu.
Ya ananızı sikeyim ben sizin ya. Ya.
Gel çözün oğlum şu çocuğu.
Lan mal mal yapma sakın dur.
Lan bırak.
Oğlum çözün de dövsün siz amına. <laughs>
O kahve geç gel bunu buraya bırakacağız öyle.
Oğlum böyle bırakıp kaçmamız lazım.
Kanka döşüne yapıştı bir tane.
Oha bunlar ne lan?
Kanka Allah rızası için diyorum ya.
Fatih onları bırak kanka. Bu tarafa doğru getirme, orada yap.
Allah rızası için diyorum. Selçuk vallahi acıyor. Ölüyorum.
Kanka valla pis oldu bak.
Kanka vallahi ölüyorum.
Kanka onu ısıtmadığın için bak buraya yapışmadı, gördün mü?
Yemin ederim ki ölüyorum. Ananızı sik. Kanka vallahi ölüyorum ya. Allah belanı ver. Karnım ağrı, midem bulandı. Yemin ederim ki ya. Bak başım dönüyor.
Fatih! Fatih!
Fenalaştım. Hava sıcak.
Baran.
Su getirin bari.
Fatih su getirsene aşağıdan moruk.
Ya su getir ya.
Nasıl?
Git.
Oğlum su getir lan.
Ya siktir git.
Baran.
Su getirin lan yemin.
Kardeşim benden seninle takılmaz söyleyeyim.
Nasıl yanmış bak.
Senin ananı sikeceğim.
Ben daha Baran'la takılmam. Bu video son video, YouTube'u kapatıyoruz artık arkadaşlar.
Aaaa! Kanka ölüyorum. Anasını sikeyim ölüyorum. Yemin ederim.
Oğlum bunu sen çekeceksin bak.
Selçuk yemin ederim ki.
Bağladı. Baran.
Bak bunu sen çekeceksin.
Yemin ederim ki ölüyorum. Yemin ederim ki.
Kanka bak ama kanka pis kaldı, yapacak bir şey yok.
Kanka vallahi ölüyorum. Yeter bu kadar.
Temizlik.
Bir tane daha kaldı son.
Yemin ederim ki yeter.
Onu da yapıştır.
Allah belamı versin ki yeter.
Kanka son iki tane kaldı zaten ya, şey yapma.
Kanka yeter. Yemin ederim ki ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
Kardeşim bak şerit gibi düz çıkıyoruz.
Baran dur.
Allah belamı versin başım döndü.
Baran dur.
Yemin ederim fenalaştım.
Kanka sakin ol.
Kaslarım meydana çıktı lan.
Kanka fenalaştım. Vallahi fenalaştım lan.
Lan çekme lan.
Oğlum öldüm lan öldüm Fatih.
Ayıp lan çocuğa. Ayıp lan. Ayıp ayıp lan bırak.
Ayıbın yolları kayıp dur.
Kanka vallahi öldüm. Yemin ederim ki ölüyorum. Allah.
Baran bunun intikamını alacağız kardeşim.
Anasını sikeceğim ortadan. Puh, amına koyayım çocuğu. Ananı sikeceğim sizi. Ananı sikeceğim.
Baran. Sen YouTuber mı olacaksın? Böyle bunlar yapılmadan YouTuber olunmaz.
Sen niye atıyorsun hemen?
Bunlar yapılmadan YouTuber olunmaz. Bak.
Kanka vallahi ölüyorum.
Sen çek kanka.
Ya nasıl çık ananı.
<laughs>
Ya abi.
Of.
Oğlum yapmayın lan. Ayıp lan.
Baran.
Kanka yeter. Vallahi yeter. Kur'an evladı çarp.
Tamam kardeşim, bu iki tane de bırakıyorum, bana yaparsın.
Kanka yapma. İki tane iki tane ya. Ölüyorum. Terledim.
Tamam kardeşim. Dur.
Ya.
Dur güzel kardeşim, bekle.
Ayıp oğlum. Günah lan çocuğa.
Bekle güzel kardeşim.
Yazık günah.
Dur. Bana ne lan, sana mı yapalım güzel?
Kanka çözün. Ananızı sikeceğim.
27 derece hava.
Fatih biz bize ondan sonra çöz.
Valla.
Kanka.
Sikerim ben çözeceğim, beraber döveceğiz.
Anasını sikeceğim. Fatih. Ananızı sikeceğim. Dövmeyeceğim. Amına koyacağım ortalığın. Ananızı sikeceğim ki ben sizi. Kanka onu çekme. Yemin ederim çekme. Anasını sikip çekme.
Hayır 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 hayır.
Kanka vallahi çekme.
Lan onu bırak, onu kendi çeksin.
Yok. Tut Emre beni çek.
Ya kanka vallahi çekme onu. Yemin ederim ki çekme.
Kanka çek çek.
Kanka çekme.
Öteki tarafı çevir.
Çekme.
Oğlum o çok heyecanlı.
Acıyacak ölüyorum orospu çocuğu.
Seni ananı.
Kanka çek.
Çekiyor mu? Lan oğlum yapma lan
Emre çekme.
Ölecek.
çocuğa.
Kanka lan tersten çek.
Günah lan.
Hayır.
Ölecek ölecek.
Aa! Aa!
Kim çözüldü lan bu? Amına çözüldü.
Aa!
Lan ne oluyor?
Tamam.
Aa!
Seni sana yapacağım bak ha. Şey yapma.
Senin ben ananı sikeceğim.
Sen bekle.
Sen hiç merak etme.
Fatih, Selçuk.
Ayı sende, Emre sende. Orospu çocuğun ki sizi mahvedeceğim.
Selçuk.
Aa bu kadar yemin ediyorum. Kur'an evliya çarpsın ki.
Selçuk.
Ah siz Neşet'e tıraş olmaya gitmez misiniz?
Fatih bırak.
Ah senin saçını çek.
Lan bırak.
Aha da bak, aha şimdi çek, şimdi çek şimdi. Ayıya burada yemin ediyorum ki o saçını sıfıra vuracağım. Vurmazsam orospuyum. Vurmazsam orospuyum.
Siktir lan.
Ay saçlarını göstersene bir. O güzel saçlarını.
Çek abi orospu çocuğu sen.
Bu düştü.